Beni sana sormuşlar, tanımıyorum demişsin. Beni sana sormuşlar, tanımıyorum demişsin. Sana verdiğim emekleri bir kalemde silmişsin. Sana verdiğim emekleri nasıl da inkar etmişsin. İşim olmaz seninle, şeytan görsün yüzünü. İşim olmaz seninle, şeytan görsün yüzünü. Oynamışsın benimle, kaybetmişsin özünü. Oynamışsın benimle, kaybetmişsin özünü. Nankör kedi bile yapmaz senin bu yaptığını. Nankör kedi bile yapmaz senin bu yaptığını. İnsan olan yapamaz nasıl da sattığını. İnsan olan yapamaz nasıl da sattığını. Beni sana sormuşlar, tanımıyorum demişsin. Beni sana sormuşlar, tanımıyorum demişsin. Sana verdiğim emekleri nasıl inkar etmişsin? Sana verdiğim sevgimi nasıl inkar etmişsin? Nankör kedi bile yapmaz senin yaptıklarını. Nankör kedi bile yapmaz senin bu yaptığını. İnsan olan yapamaz nasıl da sattığını. İnsan olan yapamaz nasıl da sattığını. İşim olmaz seninle, şeytan görsün yüzünü. İşim olmaz seninle, şeytan görsün yüzünü. Oynamışsın benimle, kaybetmişsin özünü. Oynamışsın benimle, kaybetmişsin özünü. Kaybetmişsin özünü.